İsrail Gazze'de ateşkese rağmen iki askerinin ölmesi gerekçesiyle Gazze'yi yine bombaladı. Hayatını kaybedenler var, yaralılar var. Biz de şimdi hafta başında bugün son durumda bir bağlantı yapalım. NTV ekibi orada. Doğu Kudüs'te şimdi Osman Serkan ve Cüneyt Ali Horozal var. Bugün bölgede neler olup bitti Osman?
Seda Öğretir, bölge bugün düne göre daha sakindi ama şöyle ilginç bir görüntü yansıdı açıkçası kameralarımıza. Yani ciddi bir askeri hareketlilik var. Saldırı azdı. Sadece bir noktaya top atışları yapıldı ama dün bir hava harekatı başlatmıştı İsrail ordusu. Öyle ki Refah'tan başladılar. Han Yunus, Nuseyrat mülteci kampı vuruldu. Hatta akşam saatlerinde de kuzey bölgelerde Beyt Hanun'a yönelik bir hava saldırısı gerçekleştirilmişti. Şimdi Netanyahu şöyle bir açıklama yaptı. Yani 153 ton bomba yağdırdık dedi resmen. Ve tabii ki o işte yağdırılan Gazze şeridine bırakılan o bombaların neticesinde de toplamda 42 kişi hayatını kaybetti ne yazık ki. Şimdi tabii akıllarda şu soru var sürekli olarak. Herkes bunu konuşuyor. Hani ateşkes vardı. Hani ateşkese uyulacaktı. İşte İsrail aslında şu anda tek taraflı bir ateşkes süreci yürütüyor. Yani istediği zaman saldırıyor. İstediği zaman diyor ki kaldığımız yerden ateşkese devam edeceğiz diyor. Şöyle bir rakam yansıdı. Şimdi 10 Ekim'de ateşkes ilan edilmişti. 10 Ekim'den bu yana İsrail 80 saldırıda bulunmuş Gazze şeridinde 80 kez ateşkesi ihlal etmiş. 10 Ekim'den bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı 99'a ulaştı. Ve halen de tehditkar açıklamalar gelmeye devam ediyor. Hamas cephesi biz ateşkes yükümlülüklerini yerine getiriyoruz diyor. Ama krize dönüşmüş bir konu var. Günlerdir anlatıyoruz. Rehine cenazelerinin İsrail tarafına teslim edilmesi konusu. Ve bugüne kadar 12 rehine cenazesi teslim edilmişti. Hamas diyor ki ben elimdeki tüm cenazeleri teslim ettim. Diğer cenazeler, yani geriye kalan 16 cenaze enkaz yığınlarının altında, gerekli ekipmanım yok, insan kaynağım yok, yardım bekliyoruz diyor ki yurt dışından gelecek yardımlar bekleniyordu ama İsrail arama kurtarma ekiplerinin de bu şartlarda içeriye girmesine müsaade etmiyor. Böyle de garip bir durum var açıkçası, bir çıkmaza girmiş durumda. Bu neyi olumsuz etkiliyor? Refah sınır kapısının açılmasını. Öyle ki Refah sınır kapısı geçtiğimiz çarşamba günü açılacaktı. 600 kadar tır içeri girecekti. İnsani yardım taşıyan tırlar Gazze'ye ulaşmaya başlayacaktı. İsrail buna engel oldu. Sonrasında pazar gününe işaret etti Dışişleri Bakanı ama pazar günü de Refah sınır kapısı açılmadı. Mısır'dan bir açıklama geldi. Pazartesi günü bugün işaret edildi açılacaklarını ama henüz bir hareketlilik yok. Ama tek olumlu tarafı Refah sınır kapısı ile ilgili süreç, görüşmeler devam ediyor. Muhtemelen belki bugün yarın açılacağı söyleniyor. Umarız da öyle olur çünkü gerçekten Gazze'dekilerin o insani yardımlara çok ihtiyacı var Seda Öğretir.